Azerbaycan'ın yanındayız. 28 yıldır.
Türkiye'den Karabağ'a destek var. Çok sayıda kişi bugün harekete geçti. Azerbaycan'a gönüllü asker olarak gitmek için. İstanbul Türkiye-Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği üyeleri Kadıköy'de buluştu. Dernek başkanı verdi dilekçelerini.
Kadıköy'deki dernek binası önünde toplanan üyeler Türkiye ile Azerbaycan bayraklarının yanı sıra "Seninleyiz Azerbaycan" yazılı dövizler açtı.
Xocalı soyqırımı da daxil olmaqla saysız qətliamlar törədən Ermənistanı sərt şəkildə qınayırıq. 83 milyonluq Türkiyə xalqı və 300 milyonluq Türk dünyası olaraq Azərbaycanın haqlı mübarizəsində sona dək qardaşlarımızın yanındayıq.
28 yıldır haksız yere işgal edilmiş olan Azerbaycan topraklarının bağımsızlığa kavuşmasını sevinçle Türkiye'de Türk milletiyle paylaşıyoruz ve can Azerbaycan yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Burada toplanan... Şimdi sevindirici olan şey şu ki 28 yıldır işgal altında olan topraklarımız çok şükür ki azat oluyor. Her gün bir köşesi, bir parçası azat oluyor. Şu anda %20 işgal altında olan topraklarımızın %7-8'i civarında işgalden azat olmuş durumda. Bir hilal şeklinde düşünün. Sınır hattı boyunca şu anda çatışmalar devam ediyor ve gün be gün reyonlarımız tek tek işgalden azat oluyor.
Savaş çığlıklarıyla medet ummaktadır. Ama biz buradan Ermenistan'a sesleniyoruz. Haksız yere işgal etmiş olduğun Azerbaycan topraklarını derhal terk et. Yoksa Türk dünyası olarak, Türkiye olarak, Türk halkı olarak hepimiz oradayız. Binlerce insanımız kaç gündür telefonlarımız kilitlendi, adreslerimiz kilitlendi. Yani müthiş derecede bir Azerbaycan'ın yanındayız. 28 yıllık hasret son bulsun. 1 milyon insanımız yerine yurduna dönsün.
Azerbaycan'ı desteklemek için birçok insan Azerbaycan'da Türk kardeşlerimizin yanında olmak için dilekçe verdi. Savaşmak için, topraklarını azat etme yolunda mücadele etmek için binlerce dilekçe verdiler. Biz de bunu Azerbaycan İstanbul Başkonsolosluğu'na teslim edeceğiz. Biz her zaman Azerbaycan'ın yanındayız. Geçmişte olduğu gibi bugün de gelecekte de her zaman Azerbaycan'ın yanındayız.
Evet, değerli katılımcılar, bugün burada Rusya, ABD ve Avrupa tarafından bir proje çerçevesinde kurdurulan terörist Ermeni devletinin Azerbaycan topraklarını işgalini ve sivilleri öldürmesini telil etmek, o teröristlere sahada gereken dersi veren Azerbaycan ordusuna destek vermek için toplandık.
Türk'ün şanlı bayrağını Turan ilə asacağız. Türk'ün Şanlı bayrağını Turan ilə asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. İnşallah Allah böyük.